T S E Türk Standartları Enstitüsü binası Bostanbaşı'ndaki. Yalnız önüne üzerinde Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı yazan pek çok konteyner koymuşlar. Çalışanlar herhalde orada mı kalıyorlar? İçeride kimse yok. T S E'ye uygun yapmadınız mı binanızı yoksa? Konteynerlara geçtiniz. Boşalttınız binayı. Şimdi emlakçı beyefendi temizlik yapıyor. Sanırım terk etmiyor iş yerini. Şimdi binada da duvarlarda çatlaklar var. Ama çok hasarlı görünmüyor. Fakat öyle bir korku ki hiç kimse evine giremiyor. Bakın iki ay geçti. İşte bina hasar almamış gibi. Yani işte vatandaş gözüyle böyle bakarak, bilimsel bir inceleme değil tabii ki. Bir de aşağıdaki de emlakçı da temizlik yapıyor. Yani terk etmemiş. Ona dayanarak söylüyorum. Evler öylece terk edilmiş. Kimse yaşamıyor. Korkudan kimse giremiyor yıkılmasa dahi. Başaran İnşaat yazıyor üzerinde. Şimdi yan tarafı böyle. Tabii içini bilemiyoruz ne alemde. Ön taraftan öyle genç, öyle genç, dinamik. Balkonlardaki çatlakları gördüm. Eşyalar içerisinde ama insanlar tamamen terk etti buraları. Hemen karşısına konteynerler kondurulmuş. Bir çadır var, diğerleri konteyner.
Malatya Beylerderesi, o bin konutlar Kilek'e doğru giderken Gılgamış sitesi. Burada pek çok blok var. Çoğunun penceresi, kapısı her yanı sökülmüş, eşyalar taşınmış durumda. Yıkıma hazır. Her yanı çatlak. on Nisan iki bin yirmi üç. Burası Bostanbaşı'yla on bin konutlar arasında bir yer. Şu sarı binalar Galericiler sitesi. Bilenler öyle bilir. Sinerji İnşaat yazıyor. İnşaat devam ederken duvarlar hep çatlak. Bilemem, kolonlar sağlam olabilir. Ben işin uzmanı değilim. Sadece bir vatandaş olarak gördüğümü söylüyorum. Uzaktan baktım, bacalar devrilmiş, çatı hasar almış. Umarım iskeleti sağlamdır. Bunu yapıp yakıştırıp yakında satarlar. Sinerji İnşaat da yanlış bilmiyorsam eski Yeşilyurt Belediye Başkanı Hacı Uğur Polat'ın gibi geldi. Aklımda öyle kaldı. Şu ileride görünen binalar da hasarlı. Çatıları tamamen uçmuş, çökmüş. İnşaatlar sürüyor. Evet, inşaatlar başlayınca ilk iş oradaki ağaçları söküp atmak oluyor. Bari gölgesinde oturur işçileriniz, yemek yer. Şu gencecik çam ağacı yerle bir. on Nisan iki bin yirmi üç Bostanbaşı tarım alanı. İmarı açanlar mutlu musunuz? Onay verenler mutlu musunuz? Bomboş. Boşaltılmış.
Şu inşaat halindeyken çatısına bakar mısınız? Hallaç pamuğu atar gibi atmış çatıda ne varsa. Daha doğrusu çatı yapılmamış da o katın malzemeleri. Daha kat çıkılacakmış. Onun yanındaki çok ağır hasarlı görünüyor taburadan. Çatlakları çok fazla. Dışı böyle ki iç organları nasıl kim bilir bu binaların. Bir de o var. Bu kaç katlı? Şöyle en üst kata bakmak için bayağı bir derece arkaya doğru kaykılmanız gerekiyor. Başım döndü. Bulutlar geliyor ya, bulutlardan dolayı bina üstüme geliyormuş gibi, hareket halindeymiş gibi. Ben kolonlarını göremiyorum. Kolonlarından işin uzmanları anlar. Dıştan çok hasarlı. Daha içine kimse girmemiş yani inşaat halinde. Camlar hep kırılmış. Duvar, alttaki duvarlar göçmüş. Şimdi bunu bir güzel süslerler. Çatlakları sıvarlar. Ve şunu derler, şerefsizim derler. İki tane şiddetli deprem gördü, bana mısın demedi, ayakta durdu. Der satarlar. Benim tahminim bu. Yıkacak değiller ya.
Evet, burada Bostanbaşı'ndaki, yani Bostanbaşı'nın biraz batısı, on bin konutların doğusunda yer alan TOKİ. Şurada şöyle bir iki, dört, beş blok bitmiş. Diğerleri şu anda yapımı devam ediyor. Hani TOKİ çok katlı yapmayacaktı? Saydım. Şimdi Bodrum'la beraber şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı Bodrum'la beraber yedi kat. Nerede sizin yatay mimariniz? Ha, tabii ki Bostanbaşı'ndaki o gökdelenlere göre çok insaflı. Ha, bunlar da çok katlı.